Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Tuğba.
Ben Kübra.
Bugünkü videomuzda yemek var, içmek yok oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ekşi, tatlı, acı, tuzlu bir sürü şeyimiz var. Bunları su içmeden yemeye çalışacağız. Burada sularımız var. Eğer içersek kaybedeceğiz ama içmeden oyuna devam edebilirsek galip biz olacağız. Puanlarımız şekerlerle belirlenecek. Eğer önümüzdeki şeyi yiyebilirsek bir puan alacağız. Rakibimizden önce yiyebilirsek 2 puan alacağız. Hem kendimizinkini hem rakibimizinkini yiyebilirsek 3 puan. Eğer başlayıp da bitiremezsek bir puanımızı vereceğiz. Şimdi biz arkamızı döneceğiz. Bunlar gidecek. Mesela turşu gelecek. Üst ellerini kapatacaklar. Biz bilmeyeceğiz. Arkamızı döndüğümüzde açacağız. Ne gelirse rakibimizden önce bitirmeye çalışacağız. O zaman geçelim.
Evet, dönebilirsiniz.
<laughs> Çok merak ediyorum. 3, 2, 1 dediğimde açalım. 3, 2, 1. Aha, jelibon, tuzlu jelibon arkadaşlar.
Aa, böyle.
Ben bunun tadına önceden baktım. Çok ekşi. Bu arada arkadaşlar burada çok karışık, çok iğrenç bir içeceğimiz var.
Ben bak, ben de bak.
Kaybeden, yani daha az puan alan bu içeceği içecek finalde.
Ceza olarak.
Kazanan buzlukta dondurmamız var. Dondurmayı afiyetle yiyecek. Umarım ben kazanırım. Bu Adana sıcağında dondurma çok iyi gelecek. <laughs> O zaman hadi başlayalım. 3, 2, 1.
Çok ekşi. Bilemiyor bu ya.
<laughs> Keşke başlamasaydım.
Sanırım kimse pes etmeyi düşünmüyor.
Eğer uzun sürerse arkadaşlar durdurup yapabiliriz. Yemek yemek uzun sürecek çünkü. Ne ara bitirdin?
Bir tanem kaldı. Aslında ben tadını sevdim.
Güzel de yani. Çok hızlı yendik videoyu.
İçindeki tuz bu arada. Şeker değil.
Bilmiyorduk. Teşekkürler.
Bir de ben bir ara daha bunu yemiştim. Bunun arkasından su içmiştim. Su içmemeye alışkan değilim. O yüzden zor olacak.
Her türlü sen kazandın.
Tebrik ediyoruz Kübra'yı.
2 puan kaldı. Ben de umarım bitirebilirim. 1 puan alacağım. Yoksa eksi 1 puan.
Ben bitiririm.
2 puanını al.
İki şeker. Böyle kaplarımız var. Şekerlerimizi bu kabın içine koyuyoruz. Bakalım bitirebilecek misin?
<laughs> Bitti.
Evet, ikinci turdayız.
Ay, onun ekşiliği hala dilimde var.
Acaba ne?
Çok kötüydü.
Açın bakalım.
3, 2, 1. Turşu mu?
Turşu.
Şöyle. Ay çok zor şimdi ondan sonra.
Aslında ben bu turşuyu çok seviyorum. O yüzden benimki
Ben de 3, 2, 1.
bitirdim.
Güzel. Hayır. Yutman gerekiyor ama.
Hı? Benim şöyle bitti. Bitti arkadaşlar.
Kazanan tekrar Kübra oldu.
Maalesef.
Yine 2 şeker alıyorum.
Ben bir şeker alacağım.
Benim şu anda 4 şekerim var ve Tuğba'nın 2 şekeri var.
Üç değil. Ay 2 şeker alıyorum. <laughs> O zaman diğer tura geçireyim.
Üçüncü turdan devam ediyoruz.
Hadi bakalım ne gelecek.
Açıyorum.
3, 2, 1. Ya kuru pasta.
Kuru pasta.
Düşünüyorum acaba yesem mi? Sen başlayacak mısın yemeğe?
Ben başlıyorum şu anda.
Ben yemeyeceğim. Hayır asla yemem. Sonra üzerine ben hiçbir şey yemem.
O zaman arkadaşlar ben onunkini alıp da yersem 3 şeker alıyorum. Yani 3 puan.
Bir zahmet de ama. <laughs> 2 puan neyine yetmiyor? Başlamayayım ben en iyisi. Hayır ben başlamayacağım. Üzerine yoksa bir şeyler yemeyeceğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Yağ üzerine çıkmış. Buna biraz daha tavuk suyu koyduk. Yani iğrenç bir karıştırırız öyle içeceğiz. Umarım kazanırım. Ama hiç de kazanacağım gibi durmuyor.
Sanırım ben kazanacağım. Yarım kaldı galiba.
Bunu yiyecek misin?
Hı?
Ya. Öf ya.
<laughs> İnşallah yiyebilirim.
Ama bak yiyemezsen bir puan vereceksin, 2 puan kazanıyorsun. Miden doluyor yani bunu yiyemezsen. Miden dolacak, bir puan vereceksin. 2 puan alacaksın.
Sanırım ben bunu yemeyeceğim.
<laughs> 2 puan alacaksın o zaman. Çok zor arkadaşlar. Yani kuru pastanın yanında bir şey içmeden yemek dünyanın en zor şeyi. Hatta biz buna 2 tane koymuştuk. Sonradan değiştirdik. Çok uzun sürerdi.
Zaten adı üstünde kuru. Kuru pasta.
Bitti. 2 puanını şakkadanak alıyorsun. Buyur. O zaman arkadaşlar yine ben az puanlıyım ama olsun. Diğer turlarda kazanacağıma %100 inanıyorum. O zaman diğer tura geçelim.
Evet, dördüncü turla devam ediyoruz.
Ay sıkıştım.
Bakalım bu sefer ne çıkacak? Ben açıyorum.
3, 2, 1.
Fıstık.
Fıstık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ben 15 tane koymuştum.
Benimki de 13.
Sen fırtıkladın galiba. <laughs> Hadi o zaman. 3, 2, 1.
Ben kabuklu sevmiyorum. Kabuğunu çıkarak yiyorum.
Hayır, yemen gerekiyor hepsini. Tuzu orada zaten. Zorluğu bu. Ben kazanacağım bu sefer. Yemen gerekiyor, onları çıkardım.
Bitti.
<laughs> Tebrik ederiz Kübra'yı.
<laughs> Yine ben kazandım. İki şekerimi aldım.
Ben de bir şeker alıyorum.
Şimdi
Maalesef kazanma ihtimalim hiç yok. İki tur tek kaldı.
o zaman diğer turumuza geçiyoruz.
Beşinci turla oyuna devam ediyoruz.
Ya benim hiç kazanma ihtimalim yok. Bu iğrenç içeceği içeceğim.
Ben açıyorum.
3, 2, 1.
Marshmallow.
Marshmallow. Gördüğünüz gibi.
Dörder dörder.
Marshmallow da hiç fazla sevmem ama.
Ben çok severim.
Neyse 3, 2, 1.
Bitti.
Benimki de bitti.
Kübra daha önce bitirdi.
Ya.
Yine iki şekerimi alıyorum.
Ben de bir şeker koydum buraya sana.
Da benim 4 şekerim var. Kübra'nınkiler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeker. Ben 3 tane alsam bile, o yemese bile maalesef kazanamayacağım.
18.
Olsun, hadi onu da yiyelim artık. O zaman hadi arkadaşlar dönelim.
Evet, son tur için dönebilirsiniz.
6. tur bu galiba. Ay ya bunda da ben kazanayım lütfen. Bak.
Kazansam bile yine ben kazanacağım.
Tam olsun ama direkt ben kazanayım, tamam mı? 3, 2, 1.
Açıyorum.
Cips. Kesinlikle ben kazanıyorum.
Sanırım bu Doritos.
Acılı bu galiba.
Çünkü üçgen.
Aa, gerçekten mi? Reklam yapma.
Ben başlıyorum.
Acılı. 3, 2, 1.
Ben kesinlikle kazanamayacağım çünkü acı oldu bile.
Biz Adanalıyız canım. Bitti. Bu turu da şükürler olsun ki kazandım. İki şekerimi alayım ben.
Ben de bir.
Bakalım kaç tane. Belli kazanan ama sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11. Maalesef bu iğrenç içeceği ben içeceğim. Bir yudum içsem yeterli ama. Kaşıkla mı içeyim, yudum mu?
Yudumla içmelisin bence.
Bence de.
Ya içine bir sürü şey koyduk arkadaşlar. Turşu suyu, limon suyu, sonra yoğurt. Bir sürü şey koyduk.
Evet.
Hadi bakalım.
İç bakalım.
<laughs>
Nasıl?
İğrenç. <laughs> Ay çok kötü ya.
O zaman kazanan bu.
Arkadaşlar çiğ köfte gibi kokuyor.
Aynen. Ben de bakmak istiyorum.
<laughs>
Gerçekten çiğ köfte gibi kokuyor.
Dondurmayı Kübra kazandı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.